Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Gems Bonanza oynuyoruz. Bakalım. Şimdi 6000'lik free spin alacağım. Ama 6000'den daha az para kazanırsak normal çevirmeye döneceğim. Aldık bakalım free spin. Güzel. Daha free spinlere başlamadan kazanmaya başladık. Bu çok iyi. 147 TL ve free spinlere başladık. Buradan daha fazlasını bekliyordum açıkçası. Devam edelim bakalım. Yok abi paramızı boşuna attık biz. Maalesef virajı köylü oldu. Kötü bir başlangıç. Kötü. 120 TL ile çevirmeye başlıyorum arkadaşlar. Bakalım en azından buradan şans yüzümüze gülüsün artık. Güzel, morunu aldık. Şimdi buradan şunları toplarsak belki de belki de arkadaşlar bunu doldurabiliriz. Bakalım yine de 708 TL. Neyse fena değil. Devam edelim. Galiba olmayacak. Bayağı bir böyle gideceğiz belli ki. 18.000'den nasıl bu hale geçtik ya biz? Para uçup gitti resmen. 900 TL bu güzeldi. Bu kazanç iyi en azından. Hepsini toplayıp bir free spin'e girseydik bari Güzel Hadi şunları al Moru bir de iyi en azından Sarısını aldı Moru da al şimdi <laughs> Süpersin Of 6.270 TL Harikasın Çok iyi Çok az kalacak bunu doldurmamıza ya tük high böyle şansım. Neyse, mansion nice yaptık. 6456 TL kazandık arkadaşlar. Bir 5000'lik aldım şimdi free spin. Yine free spinlere. Neyse, hatta 4800'lük, 5000'lik almayacağım. <laughs> Bir defa yandım. Yandım ayaman ayaman ayaman, öldüm, ayaman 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 İşte bu başlangıca ben iyi bir başlangıcı derim arkadaşlar Şuna bakın Neredeyse yarısını tamamladık Bunlar ne kalmış ki Yürü be koçum evet Böyle gel bana ya Böyle gel Aa, Vazgeçtim şimdi <laughs> Şimdi vazgeçtim Burada şimdi 50-50 Galiba doldur Aha doldu tamam İkinci level'a geçtik İşte şimdi bunu da doldurursak arkadaşlar harika olur Bakalım 38 TL mi? Oha 14400 İlgimi çekti şu an 61 <laughs> haldeydim. Of süpersin 20 bin 20 bin çok iyi Üçüncü seviyeye geçtik. Buradan acayip iyi bir kazan çıkar benden demesek. şunu da bilmiyorum artık herhalde delireceğim. bin <laughs> oldu. Of abi bugün şansım üzerinde üzerimde. Of parmağımı vurdum ya. İnanıyorum bak dolduracaksın bunu. İnanıyorum sana. Hadi ümidim sensin. Hadi Hadi canım çok az kaldı. Hadi hadi hadi. Cehve. Sensational yaptık arkadaşlar. 4008 TL'de 26.000 kazandık. 26.000 işte bu. Oh. Şu an ferahlığımı yüzümden göremezsiniz maalesef ama sesimden hissetmişsinizdir. <laughs> çok iyi ya. Şimdi ne yapalım? Ah ne yapsam ne yapsam 18.000 bin e yani bir 2000'lik alalım arkadaşlar free spin. En azından 2800 var mı? Evet. En azından iki katına katlamış olalım belki 36.000 36 bin olsun. Hem belki buradan 10 bin falan kazanırız. Hem şansımız gelmişken. Ama öylesine bir deneyelim dedik. Hmm, 800 TL'lik alalım şimdi free spin. Hatta bu 800 TL'yi 100 TL'den çevireceğim ben. Mantıklı. Bence daha mantıklı free spinlerden. Başladık. 100 TL ile belki yine bir şeyler tutarız. Bilemiyorum. <laughs> Güzel bir nokta yer tuttuk arkadaşlar. Ama yeşil alsaydık daha iyi olurdu. Son 100 TL'mizle çevirdim. 68 60 TL ile çeviriyorum ve galiba güzel bir kazanç geldi 60 TL ile ama maalesef ya hayır 53 50 TL'den oynuyorum <laughs> 41 40 TL'den oynuyorum 1 TL var mı? Valla kusuratlı sevmiyorum yani kusura bakmayın. Birazcık sizi de zorluyorum. Tamam. Rahatladım diyeceğim de şu 5 kuruş burada benim canımı sıkıyor. Maalesef onu harcayamayacağım. Hey neyse arkadaşlar. Kasamızı en azından ikiye katladık. Şu an içimden 18 binlik al bir free spin. İç sesim öyle diyor ama dinlemeyeceğim. İlk defa iç sesimi dinlemeyeceğim ve buradan bırakıyorum. Eğer ki videomu beğenip kanalıma abone olursanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Hepinizi çok çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımı takipte kalın. Oynadığım site Maudobet benim kanalımdan giden herkese 20 tane free spin veriyor arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kanalımı takipte kalın tekrardan.